Hayat seni zorladığında ne yapıyorsun? Yere düşüp ağlamak mı? Başkalarını suçlamak mı? Yoksa, yoksa vazgeçmek mi? Hayır. Hayır. Bu sen değilsin. Sen bu dünyaya pes etmek için gelmedin. Zorluklar seni güçlendirmek için var, seni ezmek için değil. Şunu hiçbir zaman unutma sevgili dostum. Büyük işler başarmak isteyenler büyük zorluklarla karşılaşır. Bu zorluklar senin karakterini şekillendiren, seni güçlü ve dayanıklı kılan fırsatlardır. Her engel, her düşüş seni daha da güçlü yapar. Etrafındaki insanlar belki de başarısız olmanı bekliyorlar. Onlara yanlış olduklarını göster. Sakın, sakın ha başkalarının senin hakkında ne düşündüğüne takılma. Onlar sadece senin başarısızlıklarını görmek ister. Ama sen onlara başarının ne demek olduğunu göstereceksin. Her düşüşte, her zorlukta daha da güçlenerek kalkacaksın. Çünkü senin içinde kimsenin göremediği bir ateş var. Bu ateşi söndürmek isteyenlere inat, daha da harlayacaksın. Kendine acımayı bırak. Zorluklar seni yıldırmamalı. Tam tersine daha da motive etmelidir. Yapamam diye bir şey yok. Yapmak zorundayım var. Başarısız oldum diye bir şey yok. Bir dahaki sefere daha iyi yapacağım var. Başarının anahtarı vazgeçmemekte saklı. Senin önüne çıkan her engeli aşacak gücün var. İçindeki gücü keşfet, potansiyelini kullan. Harekete geç. Şimdi, şimdi tam zamanı. Hayat seni zorluyor olabilir ama unutma, sen de hayatı zorlayabilirsin.
Sadece, sadece kendine inan ve hiçbir zaman pes etme. Hadi şimdi kalk ve yapman gerekeni yap. Senin başarı hikayen zorlukların arasında yazılıyor. Bu hikayeyi kimse senin yerine yazamaz. Haydi sevgili dostum. Şimdi göster kendini. Ben sana inanıyorum. Ben sana güveniyorum.